Ayak uyduruyor diyorsun da senin yoluna girersek valla çıkamayız gibime geliyor Evet, dur şimdi.
Bana yorum yapmış, sana ne?
Burayı terk et! Burayı terk et!
Hocam adam hangarın içinde.
Tabii efendim.
Ha, ha! Ya bu adam çok değişik oynuyor ya.
Ağlama hadi oyna.
Hocam seni kaldırıyorum ha.
I'm recalling it.
Neyse. Hocam sen winner atacaksın. Winner alacaksın. Çorba iç. Çorba içeceğiz hocam. Hocam ben yapacağım zaten. Sen bana ayak uydur. Adamların üstüne git. Ondan sonra bir onlardan ol, bir benden ol.
Ayak ha, ay- ayak uyduruyor diyorsun da senin yoluna girersek valla çıkamayız gibime geliyor Evet, dur şimdi.
<laughs> Hocam gel beni dinle. Gel bir troll çekelim.
<laughs> Tamam tamam çekelim.
Tamam.
Olur olur hadi.
Bir gün yer olursa oynamak isterim sizle. Muhabbet süper. Eyvallah, bizim ortam zaten ortamımız iyi ya. Selam aleyküm. La selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Memo.
Aleykümselam.
Nasılsınız arkadaşlar? Arkadaşlar nasılsınız? Abi böyle takım konuşmayınca olmuyor ya.
İyi, iyi seni sormalı. Ya konuşuyorum da şu an.
Eyvallah eyvallah. Senin ismin, çalışıyorsun, oyun oynuyorsun. Vay arkadaş. Ne iş yapıyorsun kardeşim?
Arkada ve arka planda bir işim var da. Hani
Ha, normalde mesai olarak çalışmıyorsun yani.
ha, yok yok.
Ha, çalışıyorum deyince dedim Allah Allah ne iş yapıyor acaba? Normalde peki ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim.
He, memleket neresi?
Arda.
Ne?
Arda.
Ya bizim adamı vurdular ha. Hocam var ya sen süpersin ha, yemin ediyorum. Ay hocam ha. <laughs> Bu dört numara niye konuşmuyor ya?
Silahını, silahını atıyor bana ya.
Hocam buradan gelecek.
Bilmiyorum oluyor.
Buradan gelecek.
Marked a location.
Hocam bana niye silah atıyorsun ya? Hocam geldi ha.
Yok o attı o adam attı adam. Ha.
Hocam canı çok az hocam.
Benim de
Canı çok az. Allah. Allah. Hocam.
Mehmet toplu tecavüz et.
Hocam senin canı. <laughs> Hocam. Geçen TikTok'ta bir tane video gördüm. Bak üç numara gel buraya. Tam şurası var ya bak tam şurası. Ulan oradan çekil çekil oradan. Adam geliyor. Adam geliyor. Bagi de geldi, bagi de geldi. Kaçma lan. Lan kaçma lan. Hayvan eti ya. Oraya nasıl kaçtı ha? Mermi alamadım. Yem üç numara çok hızlı. Vallahi hepsini aldı ha. Bak bak üç numara gel yanıma.
Gel gel. Gel vereyim sana.
Geçen bir tane video gördüm. Hocam sen de gel. Adam ne yapmış biliyorsun?
I got supplies.
Bak adam var ya tam. Oha. Hocam teşekkür ederim. Burası tam burası military ya hani haritada.
Marked a location.
Adam burada böyle duruyor.
Evet.
Tamam mı? Sen o, aynı göz burada böyle yandan izliyor. Adam burayı tarıyor böyle. Sonra şeyde bu militarinin bu, bu üçlü bina e, bina yok mu büyük bina? Orada bir tane adam vuruyor.
Evet.
Yani buradan sıkıyor sonra orada hop ışınlanıyor oraya. Adam orada adam vuruyor. O kadar çok güzel olmuş ki. Adama dedim çok güzel olmuş kardeşim.
Nasıl lan?
Bana yorum yapmış sana ne?
Burayı terk et! Burayı terk et!
Allah ya.
Thank you.
Oo, valla bana kilise tarafından sıktı ya. Ya yelek yok üstümde ya. Adam yeleği kırdı ya. Hayvan eti yemiş. Bir tane yelek lazım. Dur ben şuraya bir bakayım. Burada yelek bulabilirsem. Vay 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 lan nereden atıyor bu ya? Gördünüz adamı. Allah'a gördüm ha. Ula hayvan eti yemiş.
Ne gördün?
Şeyde şeyde. Bu e, o ha, ha, orada orada aynen.
Ha şurada. Mavide.
Ula hayvan seni. Bak bakayım bir de oradan bir kafayı göster bakayım bir.
Help!
Hocam.
Mehmet şurada şurada. Şurada şurada Mehmet.
Marked a location.
Tamam hocam.
There are enemies nearby.
Ee, bizim adamı alsana sen üç numara.
Köşede.
The location.
Ben bakıyorum ha. Tamam sıkıntı yok.
İçeri gir.
Hocam içeri gir içeri gir.
Yandan vuracak.
Bak bu dört numara yine gelmiyor bize ya. Biz burada ölüyoruz. Ne oluyor lan?
Teleport açtı. Teleport açtı.
Yok hocam şey atıyor ya manyak.
Bomba mı?
Dans mas bir şeyler.
Thank you.
Ama adamı hocam adam hangarın içinde.
Dans bombası.
Tabii efendim.
Yok köşe köşe. Info ilk verdim.
Köşedeydi en son. Aa, orada.
Help!
Orada orada.
Ulan dört numarayı burada ha.
Help! Marked a location. There are enemies
Ver senin ben orada.
Dört numarayı vurdu, bizi de vurdu.
nearby.
Hocam içeri girsen tamam, içeri girsen. Ben o adama şimdi bakacağım bir dakika. Bu adam hangi? Ha orada köşede. Aa. Ula bomba attı.
Ha bomba attı.
Ula!
Help!
Şu.
Yine bomba attı.
Ee, kaç kaç yanıma gel yanıma.
Allah kahretsin.
Hocamızı kaldıracağız. Ha, ha. Ya bu adam çok değişik oynuyor ya.
Ağlama hadi oyna.
Vallahi bomba atacak ha. Tamam atmadı atmadı. Korkma korkma korkma. Gel.
Thank you.
Gel buraya gel buraya. Oy. Ula buraya gel, bomba atıyor. Ha o da gitti ha. Ha öldüremedi. Ula hayvanat yemiş seni. Bakayım tamam kaldırma hakkımız var da. Adamı bayıldı bayıldı.
Please recall me.
Sen misin lan o F otuz Jack? Kara köpek. Hu. Hocam seni kaldırıyorum ha.
I'm recalling a teammate.
Gel hocam.
Eyvallah.
Oy içeride bir tane daha adam var ha.
Thanks.
Bekle bekle. O da düştü o da düştü. Gir gir korkma gir. Korkma arkandayım. Ulan e-sporcuyum yemin ediyorum. Bu adamı yumruklasana ya. Nerede bu bu Jack miydi neydi bu?
Awesome.
Hayvan hayvan hayvan.
Öldü öldü. Öldü.
Öldü. Ulan bu araba ne?
Aslan.
Tank mı bu ya? Vay hey, hey bu ne lan? Dur dur. Beni buna indirsene ya. Vay bu ne lan? Vay anasına. Hocam bunu yakıt bitmiş buraya koymuşlar. Hocam bu çok güzel çok güzel gel gel. Ben şimdi Dominic Toretto olacağım. Wow. Ulan çok güzel ha. Do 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 do. Neyse. Vallahi otuz iki kişi var. Vay şeyde bak bu e, iki yüz yirmi tarafında fişek atmışlar.
otuz bir oldu.
Gel gel. üç numara. O bizi o o o bizim hakkımız ha.
Oraya gidelim. Gel gel.
Hocam gördün ha bunu vur. Tamam. Bak hocam lootuna. Hocam bu şeyden sıkıyorlar. Arkadan araba mı geliyor? Oo geri dön geri dön. Ha hocam araba gidiyor ha. Bunu yakalarız biz. Bu arabayla bunu yakalarız hocam. Şimdi Dominic Toretto ha. Da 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 da.
Neredesin?
Hocam bu adamı yakalayıp vuracağız.
Gel gel, yandan adamlar gidiyor, gel gel.
Geliyorum geliyorum tamam bekle. Bu adam kaçtı hocam ya. Vallahi yakalayamadım ha. Çok hızlı gidiyor. Bekle bekle üç numara bekle kardeşim.
Marked an airdrop.
Ferhat bekle Ferhat. Hocam kendini koru. Ula üç numara öleceksin ha. Hocam beni duyuyorsun ya. Hocam ses vermiyor.
Duyuyorum duyuyorum Mehmet. Burada
Vallahi burada üst katta adam var.
Ya sen niye gittin oraya? Gelsene buraya ya. Ula
Aa öldü bu.
tamam kaç gel kaç gel ha, burada adam var. Hocam bu adam nerede görüyorsun?
Geliyorum geliyorum.
yok Mehmet maalesef. Yok.
Vallahi ben de görmüyorum hocam ya. Hocam araba geliyor ha.
Arkadan araç geliyor. Arkadan araç geliyor.
Ulan siz kim ulan bize sıkıyorsunuz ha?
Vallahi helal olsun.
Help!
Ah hocam. Hocam. Aa.
Their vehicle is smoking!
Hocam beni alırsın. Geliyorum hocam. Üç numara gelmen lazım ula.
Geldim ya. Geldim.
Hocam çok hızlı gidiyor canım, öleceğim.
Geliyorum geliyorum.
Hocam sen süpersin yahu. Yemin ediyorum killerimizi çaldılar kuşhaneler ya. O kadar adam vurduk. Hepsini çaldılar yahu.
Mehmet cama baksana Mehmet.
Hocam can bas can bas ha, öleceğiz yemin ediyorum.
Thank you.
Böyle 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 can. Ulan bu adamlar yemin ediyorum kil çaldı yahu. Bak vallahi çok sinirlendim ha. Hepsini ben baydım arabanın, bunlar çaldı. Neredesin ulan, A M R'li var bir tane. Hiç göstermiyor. Bir de bu evdekiler de dolu ha. Bunlar ise bunlar da göstermiyor.
Va
Vay.
A M R'liyi al, L'yi aldım. Hop bu da gitti.
Ya bu evdeki nerede?
Devam.
Evdekini görüyorsunuz mu?
Aa şurada.
Marked a location.
Bu evin içinde.
Bu nereden sıkıyor? Galiba.
Ulan önümde adam var.
Bekle onu. Bekle onu alacağım.
Burada burada önümde. Ben geri geri sürünerek kaçıyorum ha. Kalın öyle. Bana bakın bana bana. Buradan geliyor. Ula bomba attı.
Help!
A M R'lerin canı yok Allah.
Ula adam burada burada üstümdedir ha, burada burada.
Dur geliyorum.
Marked a location.
Hocam orada kal hocam, geliyorum bekle. Bu hayvan eti yemiş ya.
Help!
Ah be hocam gel gel.
Watch out! Watch out!
Ya aldı beni.
Dur dur inşallah alacağız biz bunu. Hocam ses verme sakın, sessiz ol. Tamam o çok problem değil hocam.
Thank you.
Aa! Ya senin Allah belanı versin ya.
Aha arkada.
Adam bizi bir bırakmadı bu arka taraf ya. Hocam sen süpersin ha.
Helal olsun.
Vallahi süpersin sen. Hocam sen winner atacaksın. Winner alacaksın. Çorba iç. Çorba içeceksin hocam. Hocam çök çök yere çök. Bu gösterme ha. Alan zaten sen de sen bu tepeye çık. Ha bu tepede yat hocam.
Bende A M R var. Arkaya dönüp A M R'yi alsana. Bak arkada.
Hocam o ardak oradaki o değil hocam, ötekisi ötekisi. Olsun onu da al, onu da al, sıkıntı yok, hepsini al. Sana feda olsun hocam. Oy. Ya bu adam nerede ya? Bu adam bu adam yemin ediyorum çok boş adam, her yerden vuruyor ya.
Al A M R'yi. sekiz x de vardı.
Yattığı yerde kill alıyor ya. Eyvah. Ve pisi pisine öldük biz ya. Vallahi ne güzel killerimiz vardı ya. Bak bu Ferhat. Beni duyuyorsun. Ulan Ferhat.
Duyuyorum duyuyorum. Buradayım.
Bizim bizim hoca e-sporcu ha.
Efendim.
Bak bak nasıl gördü.
Belli ya. Oynayışlara bak. Bak bir tanesi arkadaydı. Aha bak orada. Gördüm. Tepede tepede şu evde.
Hocam, hocam yat hocam. Aa. Oy. Oy. Ah. Bak işte bu adam boş adam.
Abi.
Bu adam oraya ne ara gitti ya. Bu adam tek başına ya. On hemen squad girmiş.
Tabii efendim.
Bir de pusarak oynuyor. Allah sana bela versin.
Ha, abi.
Allah seni alsın ya.
Nuri Alço filmine döndü ya. Ef.
Yemin ediyorum ben nedir ya. Lanet gelsin ya. Herkes pusarak oynuyor. Kimse oyunu düzgün oynamıyor ya. Sıkıldım yemin ediyorum ya. Şuna bak, beş tane kill almışım. Bir de katil Resul'e bak. Tipe bak, bir tane kill almış. Bir de böyle fotoğraf koymuş. Allah. Arkadaşlar yine güzel e, bir e, troll videosu bırakıyorum sizlere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.